Bulgaristan medyası, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen ANKA III insansız hava aracını mercek altına alarak, Türk mühendisliğinin ulaştığı ileri seviyeye dikkat çekti. Özellikle TOLUN mühimmatıyla gerçekleştirilen başarılı atışlar, bölgedeki savunma teknolojilerinde Türkiye'nin lider konumunu bir kez daha gözler önüne serdi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin geliştirdiği ANKA III insansız savaş hava aracı, operasyonel kabiliyetlerini bir adım öteye taşıdı. ANKA III, aselsan tarafından geliştirilen TOLUN güdümlü mühimmatı gövde içindeki bölmesinden başarıyla fırlatarak modern savaş konseptinde yeni bir döneme işaret etti. Bulgaristan medyası, Türkiye'nin yerli savunma sanayisindeki başarısını vurgulayarak, ANKA 3'ün Türk mühendislik ve tasarım gücünün en yeni örneği olarak tanımlandığını duyurdu. Yapılan testte, ANKA 3 20.000 fit irtifada ve 180 knot hızla TOLUN mühimmatını fırlattı. Modern savaş teknolojilerinde Türkiye'nin yetkinliğini bir kez daha gözler önüne seren bu başarı, dünya basını tarafından dikkatle takip edildi ve duyuruldu. TOLUN, sahip olduğu açılabilir kanat yapısıyla 55 deniz mili menzile ulaşabiliyor ve özellikle sertleştirilmiş hedeflere yüksek hassasiyetle nüfuz edebiliyor. ANKA 3'ün TOLUN mühimmatıyla entegrasyonu ise aynı anda 8 hedefi etkisiz hale getirebilme kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Hem stratejik hem de taktiksel operasyonlarda da ayrıca etkili bir çözüm sunuyor. Düşük radar görünürlüğüne sahip gövde tasarımı, SİHA'nın çatışmalı bölgelerde güvenli bir şekilde görev yapmasını ve yüksek etkinlik göstermesini mümkün kılabilir. Bulgarian Military, Anka SİHA'nın başarısına geniş yer ayırırken, TOLUN mühimmatının dikkat çeken özelliklerini de ele aldı. Haberde, TOLUN'un hem sert hem de yumuşak hedeflere karşı kullanılabilen hassas bir mühimmat olarak geliştirildiği vurgulanarak şu ifadeler kullanıldı. Bu özellik, TOLUN'u şehir içi çatışmalardan stratejik altyapı hedeflerine kadar geniş bir kullanım alanında benzersiz kılıyor. Minimum ikincil hasar prensibiyle tasarlanan mühimmat, sivil nüfusun bulunduğu bölgelerde güvenilir bir seçenek sunuyor.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, sosyal medya hesabından Anka 3'ün başarısını şu sözlerle paylaştı. Anka 3, gövde içinden gerçekleştirdiği mühimmat atışıyla ülkemizin mühendislik gücünü bir kez daha gözler önüne serdi. 20.000 fit irtifada ve 180 knot hızla yapılan bu atış, bağımsız savunma sanayimizin ulaştığı seviyeyi açıkça ortaya koyuyor. Aselsan'ın yerli ve milli TOLUN mühimmatı ile elde edilen bu başarı, ortak bir hedefe inanan çalışanlarımızın azmi ve kararlılığını yansıtıyor. Bu tarihi başarıya katkıda bulunan TUSAŞ ve Aselsan ekiplerine, projeye rehberlik eden Savunma Sanayi Başkanlığımızın değerli personeline ve tüm paydaşlarımıza gönülden teşekkür ediyoruz.